Ve dava arkadaşlarının da ruhlarını hediye eyledik, sen kabul eyle Allah'ım.
Kültür Turizm Bakanlığımız buranın geleceğe taşınmasında inşallah çok daha farklı bir emek ortaya koyacak ve burayı aydını aydın yapma noktasında, aydınlık kılma noktasında inşallah bu eser kalıcı kılacağı gibi tabi buraya gelen gidenleri de bütün Menderes sevdalılarını da demokrasi ve özgürlük mücadelesinde bu yolda olanların da inanıyorum ki burada ayak izleri olacaktır. Ya Allah, Bismillah.